Şeyleri ben merak ediyorum ya. Ona nereden bakıyorduk bro? Ha, güncel söylentiler. Öne çıkan söylentiler miydi? Güncel söylentiler miydi lan?
Güncel güncel.
Güncel söylentiler.
En sonsa güncel.
Abi Rodrygo diyor abi.
Rodrygo mu? Ananı s-
Abi.
Adamın doksan milyon değeri var kanka.
Güncel söylentiler.
Alay.
Fenerbahçe yüzde altmış yedi, Arsenal yüzde altmış.
Sikmişiz, tokatlamışız.
Oğlum doğru mu görüyorum ben ya şu an?
Abi Hakan Safi çözecek, rahat kal.
Hakan Safi bir şey değil mi? Hakan Safi duymasın bunu. Şu anda yurt dışına bilet almıştır bile Hakan Safi şu olaydan sonra. Ben size söyleyeyim. Hani yönetim istifasını vermiştir. Şu anda böyle Ali Koç'tan bir kırk cevapsız çağrısı falan vardır Hakan Safi'nin telefonda. Anlık olarak. Dönmüyordur bence şu an aramalara falan. Onu söyleyeyim yani.
Abi ama çok iyi olmaz mı ya?
Abi çok iyi olur. Oğlum bu nasıl bir soru? Salak mısın sen? Çok iyi olma.
Ne?
Yani çok iyi olmaz mı sorusu ne demek?
Sorduğu soruya bak. Sanki
Oğlum sen manyak mısın ya kanka?
zaten adam çok iyi.
Ya çok iyi olmaz mı diyor ya.
A- Osimhen'i tokatlar.
Şaka gibi amına koyayım yani.
Yok o Oğuz Aydın'dan
Olmaz mı?
Yok mesela. Mesela şuna yok ya kanka olmaz.
formayı alamaz.
Bence gerekli bir transfer değil diyebilecek bir adam var mı yani?
Olmaz, Oğuz Aydın'dan formayı alamaz.
Yok kanka ya. Ben maalesef.
Saçmalamayın ya. Şurada alacaktık abi bu adam işte. yirmi üç Mayıs iki bin on sekiz.
Abi öyle olmuyor. O ö- öyle alınsaydı büyük ihtimalle şu an Rodrygo Rodrygo değildi.
Evet şurada alacaktık adamı. Şurada alam saatten sonra
Başka bir yerde almamızı iddia eden var mı başka?
bu saatten sonra da alamazsın zaten kanka. Bu saatten sonra da alamazsın.
Hocam bize altı mı beş atılan maçta iki golü falan var bu adamın.
Bu saatten sonra da alamazsın. Bak otuz biri yazmış kral, gördün mü? otuz biri yazmış adam.
Tam Türkiye'li o zaman.
Bakalım abi diğer söylentilere. Singo olmamış diyorlar. Olay ne orada?
Kalmak istiyormuş gibi bir şey gördüm ben internette. Ne kadar doğru bilemem.
Kalmak istiyor eşittir maaşı beğenmedi diye yorumladım.
Olabilir.
Donnarumma Galatasaray olayı bilmiyoruz. Nasıl bir olay var? Bilemiyoruz. Sofyan Amrabat İnşallah gider en yakın zamanda Juventus'a. Atalanta, Juventus kim alırsa alsın fark etmez. İnşallah en yakın zamanda. Ndidi Beşiktaş mı?
Oo uçurur.
Abi harbi uçurur. Ne diyor?
Beşiktaş yönetimi Leicester City forması giyen yirmi sekiz yaşındaki Nijeryalı ön libero Wilfred Ndidi için kulübüne üç taksit halinde yedi milyon euro teklif etti. iki Ağustos iki bin yirmi beş.
Kaynak takvim
Bugün. Bugün takvim haberiymiş bu. Ne diyorsun? Tümay olur mu?
Hocam yani buna çok yorum yapamayacak pozisyondayım ya şu an. Wilfred, Wilfred deyince de şeyi hatırlıyor musun? Bir dakika, o aklıma geldi. İsimden yürümek istedim sadece. Wilfred Bony. O da mı
Hemen hatırlayalım.
Ya sen, sendeki bu isimler ne ya?
Nijeryalıydı?
Hemen hatırlayalım.
O da mı Nijeryalıydı bu herif?
Kariyer sonu.
Yok, şeyliymiş.
Kariyer sonu.
Fil dişi sahili.
Adam adam gitmiş ya.
Bak. Ne, ne nerede bitirmiş? Baksana bir.
Always Ready de bitirmiş kanka.
Always Ready neresi kanka ya?
Club Always Ready
Bu adam City'ye gitmedi.
Always ready.
City'ye gitti mi baba bu adam? Bak, gel, bak gelsene.
diye gitti.
Gitti değil mi? İşte bak orada bitirdi bu herif kariyerini mesela.
Gitmemeli mi?
Wilfred'den de sadece bunu diyor. Beşiktaş'a mı diyoruz bu arada adamı? Bizim Wilfred'i. Senin o açtı.
Ndidi Beşiktaş deniyor ama Ndidi transfer sezonunun başında Bissouma konuşulurken bir yandan Fenerbahçe'ye de yazılıyordu bu arada.
Bize yazmaz ama Beşiktaş'ta büyük topçu olur. Öyle söyleyeyim.
Didi değil, Ndidi değil de Mavi Didi var bunlarda. Mavi Didi. O daha iyi.
Ne diyorsun lan Asım?
Espri miydi bu?
Şaka mıydı?
Yo gerçekten Mavi Didi diye bir adam var.
Hoş geldin. Ne yaptın? Hayırlı uğurlu olsun. Anlamadım zaten. Okay.
Beşiktaş bek ne zaman alacak? Bekleri yok hala.
Ya evet.
Wilfred Didi. Ne yani?
Mavi Didi.
Türkiye'li dedi, düzeltin. Kim dedi lan Türkiye'li diye?
Kimse demedi ya.
Burası nasıl buzdolabı olmuş? yirmi beş derecede çalıştırıyorum ya. Benim için buzdolabı değil. Şunu alsana ben. Sağlıklı yaşam. Asım sıçarım ağzına ha.
Öyle bir şey demedim ben ya.
Yavşak. Ödemişsin, chatim yalan mı söyleyecek?
Benim adı
Özür dilerim.
Moko.
kötülüyor ya. Of.
Ee, Ndidi Beşiktaş'a hayırlı olsun dedim o zaman direkt ben.
Abi ben de, diyelim abi Beşiktaş'ta iş yapar.
Abi Dorukhan Toköz Kayseri Spor transfer olasılığı yüzde yüz.
Gitmiş o zaman.
Gitmiş adam.
Yani biz bilmiyoruz o zaman.
Kayseri Spor Stefano Denswil ve Dorukhan Toköz.
Gitmiş.
Bak Stefano Denswil'i de almış bu arada Kayseri.
Denswil neredeydi lan? Kimdi o? Biriydi bu.
Trabzonspor'daydı.
Denswil de şeydeydi işte.
Ha,
Evet.
Hatırlıyorum çünkü bir şeyde.
Trabzon'daydı. Ee, Denswil'i de almış Kayseri. Kayseri Dorukhan ve Denswil'i paketlemiş kanka.
O zaman ben o kombine alıyorum bu sene ya.
<laughs>
Kayseri kombinesi mi?
Kayseri Spor maçlarına mı?
Tabii. Kaçak giriyordum, bu sefer kombine alacağım.
Kaçak nasıl giriyordun lan?
Orayı şey yapma, alırlar yakında yoksa.
Asım ne oluyor abi sana?
Abicim biz de deriniz ya.
Türkiye'li demek, kaçak giriyordum falan.
Götü derin.
Sana ne oluyor abi?
Ya Türkiye'li demedim ya. Türkiye'li demedim ya.
Abi, abi bu chat yalan mı söylüyor abi?
Delirim ya. Ha demedim demedim.
Aleykümselam Yusuf Naif, hoş geldin. Asım dökülüyor bugün, evet.
Abi Asım'ın adını değiştirsek olmaz mı?
O E Asım yapalım adını.
Benim imajım açısından çok kötü de.
O E Asım.
Yok direkt Asım yapmayalım.
Size yazıklar olsun ya.
Garnacho Süper Lig yüzde otuz üç Fenerbahçe, yüzde otuz sekiz Beşiktaş.
Alejandro Garnacho.
Evet. Mümkün değil. Hatta imkansız.
İster miyiz ki? Hayır, ister miyiz ki?
Fenerbahçe Nasıl yani kanka?
Ben istemem. Ben istemem. Şeyli bir e, kompleksli bir oyuncu Garnacho. Yemez abi bizim takımda. Fenerbahçe kaldıramıyor böyle oyuncu.
Ciddi misin lan?
Lan oğlum tartışırlar, herkesle tartışır. Takımın kimyasını bozar ya.
Bir dakika, sen şu an goy goy mu yapıyorsun, ciddi misin lan?
Öyle bir oyuncu değil mi? Ben gelsin babacım gelsin.
Ya abicim.
Ama bence öyle olur yani.
Abi çıksana sen odadan.
Şimdi abi. <laughs>
Çık abi. Teşekkür ediyorum. Bir daha da gelme. Velet olduğunu iyice kanıtladı çünkü. Fabrizio Romano, Alejandro Garnacho keen on joining Chelsea. Oyuncu muhtemelen Chelsea'ye gidecek demiş. Chelsea'nin kırk milyon pound vereceği konuşulurken Fenerbahçe'ye tek ayaklı versiyonu mu gelecek demiş Hakan. Bu Hakan bizim chat'teki Hakan mı lan? Mümkün değil, hatta imkansız. Fenerbahçe o bölgeye on milyon maksimum bütçe ayırmışken kırk milyon işi hayal. He, belki kiralık gelir, o zaman yıllık on milyon verilir. beş gol beş asist yaparsa bu paraya da yazık, yazık olur. Peki abi, Garnacho olayları. Beşiktaş ne alaka? İngiliz kulübünün sürekli oynayabileceği bir takıma kiralamayı düşündüğü yirmi bir yaşındaki Arjantinli yıldıza kanca atan Beşiktaş tüm imkanlarını seferber etti. Solskjaer'de eski öğrencisini ikna etmek için devrede. Beşiktaş'ta Fenerbahçe'de yazılmış.
Beşiktaş alamaz.
Talisca Flamengo.
Yeri yok gitsin.
Talisca Flamengo öyle ya yazılmış. Ederson Galatasaray'ı biliyoruz zaten. Oğlum Kay Lan bu Kayseri'nin ilgilendiği oyuncular ne oğlum böyle?
Talisca gitsin ya.
Hepsini alayım ya.
Listenin yarısı Kayseri lan.
Şu an takımda Talisca'yı isteyen var mı Fenerlilerde?
İstemem.
Güzel bir selamun aleyküm mü deseydin be kanka önce ya.
Ro-
Aleyküm selam bu arada.
Oğlum sen de mi deseydin diyorum.
Sen vereceksin, sen vereceksin lan.
Sen, sen aleyküm selam bu arada diyor ya.
<laughs>
Manyak mıdır nedir ya? Salak. Frank Kessie Roma diyor Beşiktaşlar, haberiniz olsun. Rafael Leao Galatasaray mı?
Ebesin abi o kadar değil de ya.
Ben ben Fenerbahçe on numara buldum.
Galatasaray'da Başkan Dursun Özbek, Rafael Leao'nun transferi için bizzat devreye girerek oyuncuyla görüşme yaptı.
Yok.
Abi yani gerçekten artık bir şey söyleyemiyorum ya.
Biz mi alıyoruz?
Rafael Leao geliyormuş size Asım.
Ben Fe, Fenerbahçe genç yetenek on numara buldum, attım chat'e.
İşte bu be. Yunus Akgün'ün yedeği olacak.
At abi. Kimmiş o? Genç yetenek mi diyorsun?
Genç.
Isaac Babadi.
Baba değil.
Sen mi buldun bu adamı?
Fena bir şey ya. Ee, Göztepe'yi aldım kariyerde.
F M'de.
Yok, FIFA'da.
Niye öyle bir şey yaptın?
Param ona yetiyordu.
Ha sen de FIFA'da tuttuğunu gördün, gerçekte de tutar diye Fenerbahçe'ye mi öneriyorsun?
Gerçekte tutar. Ama bak P S V tutar diye almış bak iki bin yirmi üçte. P S V iyi yatırım yapan oyun, bir takım
Yatırıma baksana.
oyunculara.
P S V'nin altından çıkmış zaten. Bu adam P S V almamış ki bu adamı.
Ben de yeni biliyor, duydum P S V'de olduğunu.
Abi bugün bugün arkadaşlarımın verdiği infolar ya kanka.
Yok, ben sadece Göztepe'de aldım, yazdım, sana attım.
Gerçekten. Bak Tümay kovuldu bu arada odadan. Hala girmedi. Bence
Ha dur o zaman ben kendime çeki düzen vereyim.
kendine bir çeki düzen ver, yoksa chatle birlikte seni de kovmamıza çok az kaldı. Ederson ile ilgili.
Bir dakika, bir dakika.
Heh.
Ben gelmeden önce bu burada bir Türkiye'li lafı geçmiş. Kim o it?
Asım iti.
Allah'ım ya.
Asım iti.
Ederson ile ilgili. Ederson için City tarafıyla görüşmeleri yapan menajer Jorge Mendes. Okan Buruk ve Ederson bir görüşme gerçekleştirdi ve Okan Hoca planını anlatarak oyuncuyu ikna etti. Başkan Dursun Özbek bugün onay verse Ederson yarın İstanbul'a getirilebilecek durumda.
Hadi oradan ya.
Yani ben bir de City ile görüşmez misiniz ama mesela?
Nereden geliyor abi para ya?
Mesela bir de abi de City'nin bir onayı alınsa,
Aman onlar kim ya?
hani en, en azından bir City'yi de bir şey yapsanız.
Ederson bonservisini kendi cebinden verecekmiş.
Abi Yağız tweet yok. Niye Yağız tweet yazıyor?
Yanıt da bak.
Yok, yanıt da yok.
O zaman time atladım.
Hemen atlayalım. Lemarka'ya bakayım. Galatasaraylı bir taraftar Galatasaray Store'dan bir milyon T L'lik alışveriş yaptı.
Osimhen'in maaşı çıktı bile.
Ne diyorsun ya?
Sen şunu gördün mü? Dur almamışım bekle. Attım.
Hmm.
Eight. Ooh. Three. Five. I'm, I'm worried about who's coming after. Four. Seven. Ten. Ooh.
Abi Darwin Nunez'i düşünmeden ona koymuş ya. Kral amına koyayım ya.
O, oynadığı takım arkadaşlarını sıralıyor.
Kral ya. Düşünmeden, düşünmeden ona koymuş ya Darwin Nunez'i.
Uh, wait, which number I have? Six. The problem is I don't know who's coming after. Uh, nine. Two. Ah, two. <laughs>
<laughs> Masuaku.
Ah, could have
Ben bir şey diyeceğim.
Evet abi.
Moskova almış bile Masuaku'yu bu arada.
Büyük oyunu gördün.
Ben size söyleyeyim, Masuaku Moskova'ya gitmiş bile şu an. Ben size söyleyeyim. Hayırlı uğurlu olsun. Refika'yı da mı alıyorlar? Özel haber.
Tam atıyorum.
Fenerbahçe'ye yıllardır beklenen müjdeli haber geldi.
Ya
Kulübün kasasına elli seksen milyon euro arası gelir girecek. Fenerbahçe'de çok uzun zamandır beklenen Kenan Evren Lisesi'nin projesi için geri sayım başladı. Projeler tamamlandı, resmi izinler alındı, proje Kadıköy Belediyesi'ne verildi ve ruhsat için onay bekleniyor. Kulübün kasasından bir lira bile çıkmayacak. Projenin finansmanı kendi içinde sağlanacak. Piyasa şartlarına göre Fenerbahçe'nin kasasına elli ila seksen milyon euro arası bir giriş sağlanacak. Ofisler yirmi dokuz yıllığına satılacak. Konut ve A V M olmayacak. Zemin katta dükkanlar olacak. Ali Koç'un başkanlığında yöneticiler Hamdi Akın ve Nedim Keçeli'nin projede önemli katkıları oldu. E bizim kanat ne olacak?
Rodrygo'yu alayım o zaman. Alayım Rodrygo'yu, bana ne?
Kanat.
Portekiz kampında transferler dışında tek özel röportaj Cengiz Ünder ile yapıldı. Bu bile Cengiz'in kamptaki çalışkanlığı ve öne çıkan performansının göstergesidir. Paylaştığım bilgiler de tamamen kamp gözlemlerine dayalıdır.
Biz bu adama on beş milyon verdik. Ama ya.
Portekiz kampında transferler dışında tek özel röportaj Cengiz Ünder ile yapıldı.
Ve kampın yıldızı o yüzden yaptılar röportaj.
Abi adam Fenerbahçe oyuncusu ya.
Öbürler meşguldü abi.
Ne, bu nasıl bir mantık ya?
Hayır, kampın yıldızı.
Abi inanılmaz ya. Abi inanılmaz. Harbiden röportajla ne alakası var? Adam güzel bir soru sormuş. Çok salaksın gerçekten. Aç bir yerine gül yazmış adama.
Acaba kahvaltı yaptım abi ya. Kahvaltı yapmadığı için sinirli olabilir.
İnanılmaz ya. Vallahi inanılmaz. Ay ay. Herkes şokta şu an. Ben size söyleyeyim. Herkes şokta. Garnacho haberleri doğru mu? Insider çektim. Fırında bitsin kurgusu basacağız kardeşim. Oo, bugün Insider geliyor.
Hasiktir.
Insider geliyor. Oho. Masuaku da bu arada Moskova'ya hayırlı olsun arkadaşlar. Yeni öğrendik. Masuaku Mos Spartak Moskova'ya gitmiş. Böyle bir olay var. Donedale. Var mı başka tweet?
Şu anlık yok gibi abi ya.
Insider Skills. Oğlum Insider video video mal mısın? Kan Insider Skills diyor. Insider kanat değil amına koyayım. Manyak mıdır nedir, kimlerle uğraşıyoruz ya. <laughs> Insider Skills yazıyor ya. Done Deal Skills. Nexus ne paylaşmış bakayım. Güzel, bugün Insider geliyormuş. Abicim az önce okuduk ya bunu.
Attım.
Bunu da okuduk.
İlkay Gündoğan yaklaşık bir buçuk aydır Galatasaray'dan haber bekliyor. İlkay Galatasaray'a gelmeyi çok istiyor.
Gelsin ya.
Ben olsam gitmezdim abi. Bir buçuk ay bekletmişler adamı ya.
Abi çok haklı konuştum bu arada. Ben olsam ben...
Eyvallah.
Ya şu gözlüğümü bir ayarlayamadım. Yeni gözlüğü sağıma takıyorum, soluma takıyorum. Bu gözlük galiba benim gözüme uymadı ya. Ya da bilmiyorum, çerçevesi yamuk. Bunu bir götürüp göstermem lazım. Öyle yapayım da bir daha ellemeyeyim. Ne, ne olacak? Mikrofona neden bağırıyorsun? Abi mikrofon bağırılmak için vardır. Silas'ı izledik abi. Ee,